Efendim şimdi de çocuklarda cinsel istismarı konuşacağız. Cinsel, cinsel istismar suçu neden oluşur? Bunları konuşacağız. Avukat Lerzenur Asan Elik'le birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Aslında ağır bir konu konuşacağız. Ama mutlaka hep söylediğimiz gibi bir farkındalık oluşması açısından da konuşmamız gereken bir konu. Çünkü bilinçlendirmemiz gerekiyor.
Evet, hem bilinçlendirmek hem farkındalık oluşturmak. Ben bu konuyu binler, binden fazla kişiye çok farklı platformlarda anlattım.
Hı hı.
Ama her defasında çok zorlandım. Bugün de çok zorlanacağım.
Hı hı.
Ee, bu konunun da e, zorlanmalıyız da. Konuşurken yüzümüz kızarmalı, hala utanmalıyız. Ee, tabii ki de farkındalık ve bilinçlendirmek adına konuşmamız gerekiyor. Ee, kim böyle bir şeye maruz kalırsa ne yapmalı ve bunun e, içeriği nedir?
Hı hı.
Bilgilendirmek lazım. Ama inanın defalarca anlattım, her defasında zorlanıyorum.
Evet, zorlanacağımız bir konu gerçekten.
Yayın olacak.
Mutlaka izleyicilerimiz de zorlanacaktır biz konuşurken ama her zaman söylüyoruz, konuşmamız da gerekiyor. Çünkü bir farkındalık oluşması bu konuda çok önemli. İsterseniz ilk çocuk kime denirle başlayalım. Çocuğun bir tanımını yapalım, sonrasında devam edelim.
Çocuk Türk Ceza Kanunu'na göre, Çocuk Koruma Kanunu'na göre on sekiz yaşını doldurmamış herkes olarak ifade edilir. Gene Çocuk Hakları Sözleşmesi gereği de on sekiz yaşının altındaki herkes çocuktur.
Hı hı. Peki çocuğun cinsel istismarı dediğimiz şey nedir?
Ee, çocuğun tam olarak anlayamadığı, onay vermesinin mümkün olmadığı, toplumun yasalarına ve sosyal normlara aykırı olacak şekilde cinsel bir etkinliğe dahil edilmesidir diye ifade edebilirim.
Hı hı. Pedofiliyi de konuşalım. Pedofili ne demek?
Pedofili bir yetişkinin bir çocuğu cinsel açıdan ilgi çekici bulması ve cinsel bir etkinliğe dahil etmesi, o noktada dürtüsünün olması demektir. Psikoseksüel bir rahatsızlık deniyor, o da tartışılıyor lakin.
Hı hı. Peki çocuğun cinsel istismarı suçu dediğimiz şey nasıl oluşuyor?
Kural olarak on beş yaşını doldurmamış, tamamlamamış çocuklara karşı bedensel temasta bulunmak suretiyle cinsel amaçla işlenen fiilleri cezalandıran bir suç tipidir.
Hı hı.
on beş yaşını tamamlamamış e, ve fiziksel olarak temasta bulunmak gerekiyor. Ya da on beş on sekiz yaşta iradesini etkileyen bir sebeple e, bu fiilin gerçekleşmesi gerekiyor.
Hı hı. Şimdi on beş on sekiz, aslında on beşe kadar dediniz. on beş on sekiz.
on beş on sekiz yaş arası kural olarak, on beş on sekiz yaş arası da e, iradesini etkileyen bir fiille, bir e, hile, bir tehditle olursa gene cinsel istismar suçu oluşmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı. Bu durumda da aslında yine aynı suç teşkil edilmiş oluyor.
Evet, iki tip e, var bu suç tipinde.
Hı hı.
Basit hali ve nitelikli hali. Basit hali e, daha hafif olan ve daha az cezayı gerektiren hali.
Hı hı.
Ağır hali, nitelikli hali ve toplumda tecavüz olarak değerlendirilen, aslında tek bir çocuğa işlenmekle beraber topluma karşı işlenen bir suç, kamu vicdanını yaralayan ve müthiş bir infial yaratan bir suç.
Hı hı.
Ee, ve Türk Ceza Kanunu'nun cinsel dokunulmazlığa ihlal e, suçları arasında bulunmaktadır. Dediğim gibi çok ağır bir suç tipidir.
Hı hı.
İki türü vardır.
Mesela on altı yaşında ama kendi rızası var. Yine suç teşkil eder mi?
Evet, on beş on sekiz yaş arası hilece bir tehdit ya da iradesini etkileyen herhangi bir şey olmasa da, kendi rızasıyla da olsa bu da bir suçtur ama bunu istismar demeriz.
Hı hı.
Demeyiz, reşit olmayanla cinsel ilişki suçu deriz.
Hı hı.
Gene Türk Ceza Kanunu'nda suç olarak düzenlenmiştir.
Hı hı.
Suç tipi farklıdır.
Çocuklar anladığım kadarıyla hep farklı kategorilerde değerlendiriliyor. Eğer böyleyse cinsel tacizi de konuşalım. Cinsel taciz nedir?
Şimdi önce çocuklar üç kategoride değerlendiriliyor istismar suçunda. Birinci kategori on beş yaşını tamamlamamış çocukların cinsel istismarı.
Hı hı.
İkinci kategori on beş yaşını tamamlamış olmakla beraber maruz kaldığı fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını idrak yeteneği çok gelişmemiş çocukların e, cinsel istismarı.
Hı hı.
Üçüncüsü de iradeyi etkileyen hile, e, cebir, tehditle, iradeyi etkileyen bir halle cinsel istismar olarak gene on beş on sekiz yaş arası grup üçüncü kategoride değerlendiriliyor. Cinsel taciz nedir? Cinsel istismar bedensel temasta bulunması gerekiyor bu suç tipi için. Basit ve nitelikli hal dedik. Cinsel tacizde bedensel temas yok. Halk arasında söz atma deriz, sözlü taciz deriz, laf atma deriz.
Hı hı.
Herhangi bir temasta bulunmadan sözlü olarak, cinsel olarak o niyetle yapılan fiillerdir cinsel taciz suçu da farklı olarak.
Hı hı. Peki çocuk istismarcıları kimler olabilir? Yani hep biz e, sanki hiç tanımadığımız kişilermiş gibi düşünüyoruz ama ne yapacağız?
Çocuk,
Kimlerdir onlar? Kimlerden koruyacağız çocuklarımızı?
Safiye Hanım, bu sorunun cevabı çok zor ve izleyenler de zorlanacak beni dinlerken. Çocuk istismarcısı herkes olabilir.
Hı hı.
Ben veli akademilerinde, üniversitelerde bir sürü S T K ile çalıştım. Bunları tek tek anlattım. Dediğim gibi binin üstünde kişiyle bir araya geldim. Burada mağdur annesiyle de tanıştım. Bunu tespit eden rehberlik öğretmeniyle de tanıştım. Müdürle de tanıştım. Öğretmenlere inanılmaz iş düşüyor. Dediğim gibi çok kutsal bir meslek öğretmenlik.
Hı hı.
Lütfen önce anne baba, sonra öğretmenler. Çünkü çocukların bazen limanı oluyor öğretmenler. Hep uyanık olmak lazım, dikkatli olmak lazım. Kim olabilir? Hiç belli olmuyor. Herkes olabilir. Bazen en yakını oluyor.
Hı hı.
Birinci derecede baba dahil, dede, amca olabiliyor. Bazen yabancı oluyor. Zaten dönüp baktığınızda cinsel istismara uğrayan çocukların yüzde otuzu aile bireyi tarafından, yüzde altmışı aile bireyi olmayan tanıdık bir yetişkin tarafından ve tabloya bakın ki yüzde onu yabancılar tarafından istismara uğruyor. Bazı suç tipleri vardır ve deriz ki bu suçu bu kişi işlemiştir. Bir suçlu profili vardır.
Hı hı.
Ama e, cinsel istismar suçunda bir suçlu profili yok. Ortak özellikleri yok. Ne meslek, ne eğitim, ne memleket, hiçbir şey ortak özellik olarak değerlendirilmiyor.
Fark etmiyor.
Her memleketten, her profilden, her meslek grubundan kişi dediğim gibi çocuk istismarcısı olarak karşımıza çıkıyor. Çok toplumda gizlenmiş kişiler bunlar.
Hı hı.
Kendilerini gizleyebiliyorlar. Dolayısıyla anne baba olarak çok dikkatli olmamız lazım. Herkes, yabancılar, tanıdıklar, bazen en yakınlarımız. E, yeri geliyor antrenörlerimiz, yeri geliyor e, çocukla birebir iletişimde olan bakıcılarımız. Herkes istismarcı olabiliyor.
Geçenlerde bir makale okudum bununla ilgili. Yüzde doksan sizin de söylediğinizi destekler nitelikte yakın çevremizden bu kişiler diye. Okuyunca dehşete kapıldım gerçekten ben de.
İşte bu nedenle bunun tespiti daha da zor oluyor.
Hı hı.
Burada öğretmenlerimize, doktorlarımıza, komşu teyzelerimize çok iş düşüyor.
Hat- Hatta aynı yazının devamında da şöyle bir şey vardı.
Dikkatli olmaları gerekiyor.
Özellikle bu cinsel istismarcılar çocuklara yakın olabilecekleri meslekler seçiyorlar diye dehşete kapıldım onu da okuyunca.
Birazdan onu söyleyecektim.
Hı hı.
Ee, hem çocuklara daha yakın olacakları meslekler seçiyorlar, hem çocuklarla çok iyi anlaşıyorlar.
Hı.
Biz anne baba olarak onun çocuğumuzu gerçekten sevdiğini ve ilgi gösterdiğini düşünüyorken onun iç niyetleri bambaşka oluyor.
Hı hı.
O yüzden bazen en yakınımızdan bile, çok güvendiğimizden bile çocuğumuzu korumamız ve sakınmamız gerekiyor. Bu çok zor. Evet.
Çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hayatta bunu e, kabullenmek, bu, bu riskle yaşamak çok zor. Bakın ben şunu gördüm. Bu suçun mağduru herkes olabilir.
Hı hı.
Zaten bu kişinin sorunu değil, bu toplumun sorunu bu suç tipi.
Kesinlikle.
Mağdur herkes olabilir. Yani bizim çocuğumuzda.
Hı hı.
Mağdur annesi bizler de olabilir Safiye Hanım. Burada mağdurun da kusuru yok. Mağdurun da bizlerden, annesinin de bizlerden bir farkı yok.
Hiçbir farkı yok.
Öyle annelerle tanıştım ki e, duyduğum hikayelere inanamadım. İşte o zaman anladım. Herkes bu suçun mağduru olabilir.
Kesinlikle. Hiçbir eğitime bakmıyor aslında.
Dediğim gibi suçlu profili yok.
Yaşa bakmıyor.
Hiç fark etmiyor.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Eğitim, eğitimsizlik, e, genç, yaşlı, kadın, erkek. Belirli bir profil yok. Çok titiz olmamız gerekiyor.
Ne yazık ki. Hı hı. Peki ağır istismar durumunda ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi ilk yirmi dört saat çok önemli böyle bir şeyle karşılaştığımızda.
Hı hı.
Çünkü bulguların kaybolmaması gerekiyor. Bir kere çocuğumuzu e, direkt doğrudan savcılık varsa savcılığa, eğer ulaşamıyorsak ya da mesai saati dışındaysa en yakın polis karakoluna götürüyoruz.
Hı hı.
Çocuğumuzun kıyafetleriyle beraber e, iç çamaşırlarıyla hepsini götürüp adli makamlara teslim ediyoruz. Burada çocuk izlem merkezinde çocuğun ifadesi alınmalı.
Hı hı.
Eğer çocuk izlem merkezi yoksa, ki bu iki bin on iki senesinde kuruldu Başbakanlık Genelgesiyle, çok da önemli bir e, oluşum. E, hem cinsel istismar, yani çocuk istismarı ile etkin bir mücadele için, önlemek için, ayrıca buna maruz kalan çocuğu korumak için, hem de o anda etkin bir mücadele için hem hukuki hem adli süreci oluyor.
Hı hı.
Çünkü muayene de olmaları gerekiyor ki bu çok acı, buna çok girmek istemiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla kıyafetler adli tıbba, çocuk hemen çocuk izlem merkezine, barolar ücretsiz avukat atıyorlar. Ücret vermek zorunda değilsiniz. Baroların çocuk hakları merkezi var. Ee, gene tabii ki de pek çok bunu koruyan S T K var ki en önemlisi zaten devlet var. Ve şunu özel olarak söylemek istiyorum. Kanunlar ve kanunu uygulayıcılar çocuğun ve ailesinin yanında. Mağdurun, mağdur çocuğun ve yakınların yanında.
Hı hı.
Yalnız değiller. Bu onların kusuru değil, bu onların kabahati değil. Hiçbir şey bu suç tipine gerekçe gösterilemez.
Bazen de böyle durumlarda kendilerini suçlu hissedip kendileri de aslında duyulmasın diye uğraşanlar var.
Çok çok yalnız, yanlış.
Hı hı.
Bakın şimdi şöyle, evvela e, şimdi hangi çocuğa çocuk sıfır on sekiz dedik. Belirli bir yaş grubu sıfır altı yaş grubu çocuk böyle bir fiile maruz kaldığında bu fiili idrak edemez. Hukuki anlam ve sonucunu idrak edemez, bekleyemeyiz.
Hı hı.
Zaten bu çocuklar konuşamıyor bile. Dolayısıyla burada anne baba olarak uyanık olacağız. Çocuğunuz diyelim her zaman çok sakin bir çocuk ama agresifleşti. Agresif bir çocuk çok kendini kenara çekti. Bunlara bile dikkat etmemiz gerekiyor istismar vakalarında. Çünkü çocuklar konuşamıyorlar. Bazen konuşabilmelerine rağmen, hukuki anlam ve sonucunu idrak etme yaşında olmasına rağmen kendisini ifade edemiyor. Özellikle bakınız erkek çocukları.
Hı hı.
Biz bu suç tipini hep kız çocuklarının başına geldiğini zannediyoruz ama yanılıyoruz. Erkek çocuklar da mağdur oluyor. Onların kabullenmesi, itiraf etmesi, söylemesi daha da zor. Çünkü bir ömür kimliklerine yapışır diye korkuyorlar ama bu onların kabahati değil.
Asla değil.
Anne olarak bizim de kabahatimiz olamaz.
Hı hı.
Biz bu suçun mağduru olduysak herkes de bu suçun mağduru olabilir. Önce bunun bilincinde olalım.
Olabilir.
Yalnız olmadığımızı bütün toplumda, bakın sadece kanun, kanunu uygulayıcılar, yargı, emniyet güçleri değil, bütün toplum yanımızda. Bunu da bilelim. Çünkü öyle bir halkız ki çok şükür böyle bir şeyle karşılaştığımızda toplum ayağa kalkıyor.
Kesinlikle.
İnfial yaratıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Dolayısıyla yalnız değiller, kendilerini asla suçlamasınlar. Tabii ki de kolay değil. Ben öyle annelerle tanıştım ki istismarcısı çocuğun öz babası.
Oh, çok acı.
Bunu kabullenmek, e, çocuğa inanmıyorlar bile.
Çok acı.
Bakın bunu sakın yapmayın. Eğer çocuğunuz size böyle bir şeyle geliyorsa, bu tarz şeyler anlatıyorsa mutlaka çocuğunuzu dinleyin. Yalan söylüyor, hayal görüyor. Biz yalan söyleyen, hayal gören çocuk hiç görmedik. Ama yaşayan çocuk gördük. Nasıl ortaya çıkıyor derseniz genelde şakalaşırlarken. Okulda ben çok denk geldim.
Hı hı.
Toplum, e, kamu oyuna yansıyan olaylarda da öyle. Özellikle erkek çocukları. E, ufak bir el şakasına maruz kalıyor. Bir arkadaşı bir şaka yapıyor elle. Öyle bir tepki veriyor ki çocuk.
Bu hemen tabii rehberliğe intikal ediyor ve orada olay, düğüm çözülüyor. Yıllarca sessiz kaldığı için, en yakınından istismara maruz kaldığı için susmuş susmuş, bir yakınının, arkadaşının küçük bir el şakasıyla işte böyle durumlarda ortaya çok çıkıyor.
Saklamış. Hı hı. Hı hı.
Bu noktada öğretmenlerimiz, rehberlik hocalarımız ya da diğer öğretmenlerimiz, lütfen eğitim öğretim çok önemli ama bu çağda çocuğumuzu ihmal ve istismardan korumamız da çok önemli. Bazen evin içinde biz anlayamıyoruz.
Kesinlikle.
Bazen kabullenemiyoruz. Bazen inanmıyoruz.
İnanmak da istemiyoruz. Evet.
Bakın bunlar çok normal aslında.
Hı hı.
Nasıl inanmazsınız diyemem. Hiç kolay değil.
Yani babası dediniz az önce.
Çok korkunç hikayeler Safiye Hanım.
Anne hı hı.
Burada ben anlatmak istemiyorum ama zaten gazeteyi açıp okursanız, televizyonları dinlerseniz, birazcık detaylı bilgi edinmek isterseniz birinci derece yakınları olduğunu görürsünüz.
Maalesef. Hı hı.
Hal böyleyken lütfen çocuklarımızı dinleyelim. Çocuklarımızı e, özellikle bakın göz teması kurmak suretiyle, boyuna inip gözünün içine bakarak, onu anlayarak ve her zaman onun yanında olduğunuzu hissettirerek, onu ötekileştirmeden, ayıplamadan. Çünkü çocuk bazen diyor ki ben mi bir şey yaptım?
Hı hı.
Benim yüzümden mi?
Suçluluk duyuyor.
Kendini de suçluyor. Bazen tehdit ediliyor. Bazen oyunlarla dediğiniz gibi. Bazen tehditle sindiriliyor. Bazen korkutuluyor. Öyle durumla karşılaştığımızda çocuk zaten annesine, babasına, kendisine bir şey olacak diye korkuyor. Anlatamıyor. Ailesini koruyor.
Hı hı.
Kendini koruyor. O kadar çok çeşit var ki susmalarına sebep ama bunların hiçbir tanesi susmaya gerekçe olamaz.
Bu anlamda da annelerin, babaların daha bilinçli olup öğretmenlerin, doktorlarının.
Bilinçli. Evet, ablaların, teyzelerin, halaların, yani çocuğa yakın, yakın olan e, komşu teyzeden muhtara kimse, artık onların hayat yapılarına göre, büyük anne, büyük baba, herkes çocukları korumalı.
Hı hı. Hı hı. Peki az önce dediniz ki çocuk izlem merkezi diye bir tanım geçti konuşmanızda. Nedir çocuk izlem merkezi?
Çocuk İzlem Merkezi iki bin on iki senesinde Başbakanlık Genelgesiyle kurulmuş bir e, oluşum. Çok çok da önemli. E, çocuklarla bir kere buna maruz kalan bir çocuğun ilk etapta etkin ve bilinçli bir müdahale edilmesini sağlıyor çocuğa.
Hı hı.
Çünkü hem ifadesi alınacak ve yasa gereği çocuğun alınan ifadesi mutlaka sözlü ve görüntülü olmalı. Kayıt altına alınmalı.
Hı hı.
Çocuğun örselenmesi, üzülmesi ve psikolojik olarak o travmayı yaşaması tek sefere mahsus olmalı. Çünkü bu küçücük çocuklarımız bunu anlatırken tekrar yaşıyor. Burada çimler, çocuk izlem merkezleri çok güzel bir görev edinmişler. Tabii çim yoksa bazı şehirlerimizde hala yok. Hızla gelişiyor tabii. Ee, çocuk şube müdürlüğü. Orada da gene deneyimli tabii çalışanlarımız var. Görüntülü ve sesli kayıt altına alıyorlar çocuğun ifadesini. Çocuğun örselenmesi ve psikolojik o travmayı yaşaması tek sefere mahsus olması amaçlanıyor. Yani bir defaya mahsus ifadesi alınıyor. Hatta camlı bir, aynalı bir odada savcısı ve avukatıyla beraber, uzman ekiple beraber ifadesi alınıyor. Eğer ihtiyaç varsa, varsa tıbben de muayene ediliyor ki bazı durumlarda ne yazık ki ona da ihtiyaç oluyor.
Hı hı.
Tam teşekküllü hem adli hem tıbbi tüm müdahalenin yapıldığı bir oluşum. Bu noktada çok da etkin mücadele eden bir oluşum.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten zor bir yayındı benim için de, sizin için de öyle. Anlatırken gözlerinizin dolduğuna da şahit oldum aralarda ama konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Farkındalığın oluşması gerekiyor. Bu anlamda annelere, babalara, öğretmenlere, toplumda aslında çocuğa yakın herkese çok büyük görevler düşüyor. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum bu konuyu seçtiğiniz için.